Ben dedim, Nurhan'ım dedim, dünyanın dedim en güzel gelini olacak dedim, oldu.
Kes be, gevşek. Ya bir de benim senden daha adını bile bilmediğim bir çocuğum var. Delireceğim ya. Sahi adı ne bu çocuğun?
Ben dedim Külfet dedim, sen Rodrigo dedin, ikimiz birlikte Junior dedik, verdik adını, kapattık konuyu.
Külfeti geç. Rodrigo olur. Tamamdır eyvallah. En sevdiğim topçu. Vallahi yakıştı ha.
Ben de öyle söyledim. Senin anan dedim, bir melek dedim ve bir gün geri dönecek dedim. Aile saadeti dedim. Kapattım konuyu.
Nasıl?
İşte şimdi hazırız. Bir aile Pekcan'a kim hayır diyebilir la bebeler? Önce bir Nurhan'ımı kurtaralım. Sonra doğru Mesut diyelim Mesut. Babaannem? Onu da alırız. Eyvallah.
Sayın Nuran Şafak hanımefendi, kimsenin baskı ve etkisi altında kalmadan Baha Ardıç Pekidemli ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet öyle söyledim. Evet dedim.
Ses sanki hanımefendiden gelmedi.
Yo. Ondan geldi dedim. Biz dedim ikinci nikahımızı kıyıyoruz dedim. Artık alıştık dedim. Sen de hadi bizi karı koca ilan et, kapat konuyu.
Ya itiraz eden olursa?
İtiraz mı?
Benim itirazım var.
Nurhan'ım ben de itiraz ediyorum. Seni sana, yani bana, yani gelecekteki bana kafamı çorba ettiniz. Yar etmiyorum ulan.
Ben sana ne dedim? İtirazın var mı diye sorma demedim mi? İtirazı olmayan da itiraz eder dedim. Al işte. Söylediğin için itiraz ettiler.
Ay memur bey, benim de bir itirazım var da. Sene 2043 olmuş, hala karı koca demesek ya. Bunun yerine bir update geldi mi acaba?
Bahattin.
Efendim?
Ayla, hayatım.
Aa, Ayla ile Baha'nın ilişkisi varmış, iyi mi?
Bahattin'in bir sürü kadınla ilişkisi oldu bir gelecekte. Ben ölü bir profesörüm affınıza mağruren.
Zulme Kamil abi. Ölene çare yok görüyorsun.
Öldüm ya oğlum.
Ha.
Evet, ben her şeyi açıklayabilirim. Bu Şota bir şeyler yapsana.
Biz Ayla Hanım'ın çok büyük hayranıyız. Ne yapalım?
Arçil.
Ben? Ben yapardım ama ya yokum yani ben. Hani görünmezim ya. Ya işte.
<clears throat> Tontişler, saldırın şuna.
Kim pardon?
Tontişler.
Çekil abi, çekil. Çekil.
Tontişler ne biçim grup adı bu? Tamam hadi şakayı bırak. Tamam. Hadi tamam şaka güzel oldu. Tamam hadi. Hadi el şakası yapmayın hadi.
Evladımı verin bana. Nerede? Evladımı verin bana.
Ya bebe bırak evladı.
Bana evladımı verin.
Ya
o da gelsin benimle gelsin.
Hadi Andre. Hadi Kamil abi kurban olayım hadi.
Sonradan ben açılırım ama ha. Bak iyi açılırım sonra görürsünüz gününüzü. Rocky gibi sonradan açılırım.